Hepinize selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Turkcell hatları için 1 GB nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Lütfen videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve arkadaşlar böyle içeriklerin devamını istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Yapacağımız kampanya arkadaşlar Bizci içinden olacak. Bizci'yi telefonunuza indirmeniz gerekiyor. İndirmediyseniz de zaten videodan sonra yüklersiniz. Bizci'ye giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra sol alta basıyoruz ve burada arkadaşlar yana bu şekilde kaydırın. Kaydırdıktan sonra kupon biriktir kampanyası var. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Buraya geleceksiniz arkadaşlar. <coughs> Buraya geldikten sonra arkadaşlar hemen izleye tıkladığınızda size bir kupon verecek. Bir tane kuponunuzu bu şekilde alacaksınız. Buradan bir kupon aldıktan sonra bu şekilde yana kaydırmaya devam edeceksiniz. Geçtim mi? Geçmemişim, tamam. Böyle kaydıralım. İpucu kısmı var arkadaşlar. İpucu kısmına giriyorsunuz. Buraya girdiğinizde eğlence başlasın diyorsunuz ve hemen oyun hazırlanıyor. Burada <coughs> iki tane kupon daha alabilirsiniz arkadaşlar. Yani az önce gösterdiğim gibi bir kupon alacaksınız ve buradan üstüne iki tane kupon daha alacaksınız. Birincisini almanız için sadece zaten şuradan tekrar bir reklam izlemeniz gerekiyor. Onun dışında başka bir şey yapmanıza gerek yok. İkinci kuponu alabilmeniz için de arkadaşlar haftanın ipucusunu bulmanız gerekiyor. Onu da zaten uygulama içine girdiğinizde ipucunun da ne olduğunu görebilirsiniz. Yani buradaki herhangi bir paylaşımın içinde arkadaşlar 4 tane sıralı kelime verilmiş. Bu 4 tane sıralı kelimeyi bulup yazdığınızda da size 1 GB diyorum, özür dilerim. Size bir kupon daha verecek. Bu şekilde de arkadaşlar şurada göstereceğim paketlerden faydalanabileceksiniz. Zaten neredeyse nasıl söyleyeyim size, 3-4 gün içinde arkadaşlar zaten 1 GB alacaksınız. Bence bu internetin olmadığı zor günlerde işinize yarayabileceğinizi düşündüm. O yüzden size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi 7 kupon 6 saatlik 1 GB alıyorsunuz. Zaten bir günde 3 tane kupon alırsanız, onun dışında arkadaşlar 4 gün daha girdiğinizde uygulamaya internetinizi hemen alabilirsiniz. Kampanyamız bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.